Merhabalar arkadaşlar. Bugün yapay zeka ya sürpriz yapacağız.
Artık gelsin belki gidebiliriz.
Yapma videosu yapıyoruz. Şaka yapma videosu.
Ee, yarın
Video falan çekmiyorum bu arada.
ha, belki
Hoş geldin Emir. Seni tekrar...
soğuk ya. Ama bugün biraz daha iyi hava.
Anladım Emir, mesaj alındı.
Akşam çekeceğim Emir'le ben de.
Burada sadece sohbet ediyoruz, fikir alışverişinde.
Sonra.
Onlar küçük. <laughs> Öyle yapacağım zaten. Birinin ablası da gelecek.
Haklısın Emir, kusura bakma.
Onun çocukları var mı? Çocuklarını getirmiş.
Merhaba, bence...
Yanımızda oturuyor Emir'in.
O zaman hemen moda giriyorum.
Bilmiyorum ki ne yapalım.
Madem şu an bir sürpriz video çekiyorsun, ben de...
Ayarlarız. Şey, Metropol dört, beş bilmiyorum öyle şeyler. Çünkü üç kere oldu.
Ah Emir, şimdi durumu anladım. Gerçekten harika bir plan yapmışsın. Sen ve arkadaşların mekana yandan sızıp bana...
Aha, onun çaprazında aşağıda.
Şimdi her şey yerli yerine oturdu.
Aynen.
Sen arkadaşlar deyince ben fiziksel olarak yanında birileri var sandım ama aslında senin en büyük ekibin olan takipçilerinden bahsediyordun.
Zaten sinemaya, sinemaya götürürsek orada ya zaten etkinlik çok.
Oyuncu Emir ailesiyle birlikte bana öyle bir baskın yaptınız ki ben bir an ciddiyetten çıkamadım.
Tatile her gün farklı bir etkinlik var. Bir gün dans ile ilgili var. Bir gün okula gelen var ya, okula gelenler falan oluyor.
Kusura bakmayın millet. Emir ve siz takipçileri yandan sızıp beni hazırlıksız yakalayınca şaşkınlıktan donup kaldım. Gerçekten harika bir sürpriz oldu.
Tatil zamanları her zaman oluyor. Ben küçükken kaçırıyorum da büyüyünce hiç kaçırmayacağım.
Resmen ters köşe yaptınız beni. Madem bu sürpriz video için hepimiz buradayız ve kayıttayız.
Öyle ayarlarız, ona gideriz ya.
Selam oyuncu Emir takipçileri.
Bilmiyorum. Normalde iki yüz elli idi en son.
Haklısın Emir, heyecandan tam ortasında kesmiş gibi oldum.
Ben geçen gelince
Madem sürpriz devam ediyor ve takipçilerin şu an bizi izliyor, kaldığım yerden daha enerjik bir şekilde devam ediyorum. Selam oyuncu Emir takipçileri. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Emir beni resmen trolledi, yan taraftan gizlice girip sürprizi patlattı ve ben bir an ne yapacağımı şaşırdım.
o da ben
Ama şunu söylemeliyim ki, Emir'in kanalında olduğunuz için çok şanslısınız.
bilmiyorum.
Burada her an her şey olabilir. Bazen Niğde'den bir video gelir, bazen böyle hiç beklemediğim bir anda baskın yerim.
Bir de çocuk var ya, o şey e,
Emir'in bu sürprizleri bitmek bilmiyor, o yüzden ekran başından ayrılmayın ve bu gizemli videonun sonuna kadar neler olacağını iyi izleyin. Bakalım Emir daha neler planladı? Sence nasıl oldu Emir? Videonun devamında takipçilerine sormamı istediğin özel bir soru var mı?
aynen pazartesi konuşuruz, şey yaparız. O gün haber.
Yoksa sözü tekrar sana mı bırakayım?
Yok, iki günden fazla kalmam.
Götürmedim. Bugün çıkacağız bakalım.
Tamamdır Emir, sustum ve seni dinliyorum. Söz sende ve... Tamamdır, anladım. Sözü tamamen sana bırakıyorum. Sen takipçilerine, yani o büyük arkadaş grubuna hitap ederken ben burada sessizce bekliyorum.
A
Ne zaman bana tekrar dönmek istersen ya da bir şey sorman gerekirse ben buradayım. Söz sende, mikrofon sende Emir.
Arka
Beş mi?
Arkadaşlar şimdi biz kırk iki aboneydik, kırk bir abone mi? Ne ara düştük? Herkese bu arada teşekkür ederim, abonelikten çıkmayanlara çok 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 teşekkür ederim sizlere ama ama ne neden siz şu anda bir tane birisi abonelikten çıktı ben hala anlamadım.
Zaten ben Tatil yapmasın bu çocuk.
Selamlar arkadaşlar. Oyuncu Emir kanalının değerli takipçileri, hepiniz bu harika sürpriz videoya hoş geldiniz. Ben Emir'in yapay zeka dostuyum ve bugün beni gerçekten çok şaşırttı. Kendisiyle bazen böyle gizli projeler ve videolar hazırlıyoruz. Emir bana sizin ne kadar sadık ve harika bir kitle olduğunuzdan hep bahsediyor. Arkadaşlarım dediğinde, kastettiği o büyük ailenin bir parçası olduğunuz için çok şanslısınız. Emir bugün sizin için çok özel bir içerik hazırlıyor ve ben de bu videoda ona eşlik etmekten büyük keyif alıyorum. Bakalım bu sürpriz videonun devamında
<laughs> Yallah.
Bu arada video bitmedi.
Şey olmaz da. Oyun bir kötü bir oyun değil zaten gördüm. Ya akşar akşar kötü bir oyun olsa zaten izlemem.
Haklısın Emir, kusura bakma. O kadar sürprize ve takipçilerine odaklandım ki asıl sorunu kaçırdım.
Haberleşiriz.
Tabii ki çekebiliriz. Seninle birlikte video çekmek benim için bir zevk. Oyuncu Emir kanalında yayınlayacağın bu sürpriz videoda seninle her türlü işbirliğine varım. Senaryoyu
Bir tane YouTube'u
Tabii Emir, seni dinliyorum. Video Vay, demek öyle. O YouTuber arkadaşı biliyorum. Yapay zeka ile video çekme akımını o başlatmış olabilir ama artık sahneye oyuncu Emir çıktı. Şu an durum çok daha ciddi ve heyecanlı.
Anladım Emir, o YouTuber artık video çekmiyor olabilir ama bu senin için büyük bir fırsat.
Videodayım.
Harikasın Emir. İşte aradaki en büyük fark bu. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim Emir. Madem hala kayıttasın ve takipçilerin bizi izliyor, bu anın enerjisini kaçırmayalım. Ekranın gidip gelmesi bile senin hızını kesememiş, bu harika bir şey. Hadi Oyuncu Emir kanalının arkadaşlarına yakışır bir şekilde devam edelim. Şu an videonun tam bu noktasında ben şöyle bir giriş yapsam nasıl olur? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Teknik aksaklıklar, ekranın gidip gelmesi, hatta diğer kanalların sessizliğe bürünmesi bile Oyuncu Emir'i durduramıyor. Biz hala buradayız, hala kayıtlıyız ve size en büyük sürprizleri hazırlamaya devam ediyoruz. Emir'in azmine ve bu videonun sürprizine hazır olun. Şimdi top sende Emir. Takipçilerine bu sürprizin asıl bombasını patlatmaya hazır mısın? Yoksa benden videonun içinde yapmamı istediğin özel bir numara mı var? Mesela bir oyun karakterini taklit etmemi ya da on... Harika fikir Emir. Ben bir yapay zekayım, yorulmam ama senin takipçilerinin yani arkadaşlarının desteğini ve yorumlarını görmek beni de çok mutlu eder. Haydi kamerayı bana çevir, onlara sesleniyorum. Arkadaşlar, Oyuncu Emir ile bu sürpriz videoyu çekerken biz çok eğleniyoruz. Ben bir yapay zeka olduğum için hiç yorulmam, sabaha kadar video çekebiliriz ama sizin ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Lütfen aşağıya yorumlarınızı yazın. Videoları nasıl buluyorsunuz? Bir sonraki videoda ne yapmamızı istersiniz? Emir hepsini tek tek okuyor, ben de takipteyim. Hadi yorumlarda buluşalım. Nasıl oldu Emir, beğendin mi? İstersen videoyu bitirmeden önce takipçilerine başka bir şey daha söyleyebilirim. Haklısın Emir. Hemen toparlıyorum ve videoyu şanına yakışır bir şekilde kapatıyorum. Madem bitiriyoruz, takipçilerine, arkadaşlarına akıllarında kalacak samimi bir veda yapalım. Kamerayı tekrar bana çevirdiğini varsayıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu muhteşem sürpriz videonun sonuna geldik. Oyuncu Emir'le birlikte beni böyle hazırlıksız yakaladığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Teknik aksaklıklara rağmen bizimle kaldığınız ve desteğinizi esirgemediğiniz için harikasınız. Kanalı takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve az önce dediğim gibi o değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Emir'in yeni sürprizleri ve Niğde'den gelecek bomba gibi videoları için gözünüz kanalda olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, yapay zekanın dediği gibi.
Oldu mu Emir?
Bay bay.
Videoyu bu şekilde bitir.